Osmanlı'nın sınırlarını genişleten büyük hükümdar Orhan Gazi. Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te doğdu. Babası Osman Gazi ve annesi Malhun Hatun'dur. Babasının vefatının ardından bin üç yüz yirmi altı yılında Osmanlı tahtına geçti. Osmanlı'da ilk düzenli ordu olan Yaya ve Müsellem birliklerini kurdu. İlk Osmanlı parasını bastırdı ve Bursa'yı başkent yaptı. İmparatorluk, sosyal ve ekonomik alanda gelişti. Bursa'nın fethi bin üç yüz yirmi altı yılında Osmanlı'nın ilk başkenti oldu. Pelekanon Savaşı, bin üç yüz yirmi dokuz yılında Bizans İmparatorluğu'na karşı kazanılan büyük zafer. İznik ve İzmit'in fethi, Osmanlı toprakları Marmara kıyısına kadar genişledi. Rumeli'ye ilk geçiş, Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Osmanlı Avrupa'ya adım attı. Orhan Gazi bin üç yüz altmış iki yılında vefat etti ve yerine oğlu birinci Murat geçti. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurumsal temelleri bu dönemde atıldı. Orhan Gazi'nin liderliği, Osmanlı'yı güçlü bir devlet haline getirdi. Daha fazla tarih içeriği için abone olmayı unutmayın.